Dikkat! Bu videoda ana, bacı, hala, teyze ve bilmem aile dertlerine, dini, milli, ırki dertlere ve akla gelebilecek her türlü hassas dertlere fütursuzca küfredilmektedir. Eğer küfürden rahatsız oluyorsanız lütfen videoyu kapatın ki saçma sapan yorumlar yazıp beni deli etmeyin. Benim canımı sıkmayın akşam akşam, kafayı yedirtmeyin bana! Merhaba arkadaşlar, ben Murat. Yeni bir vlog videosuna, GLOG videosuna hoş geldiniz, evet. <clears throat> Hoş geldiniz. Ben biraz soluklanacağım. Yani bu cümleyi kurmak için bile benim için çok zor oldu. Çünkü yoruldum ben sabahtan beri ya. Bayağı yoruldum. Bildiğin yani. Ciddi yorgunluk nasıl bir şey hissettim artık. <clears throat> Ben İstanbul'a gideceğim çünkü. Bu akşam İstanbul'a gideceğim. Saat kaç? 8 küsur. Devamını göremiyorum şu an. Işık vurduğu için gözüm bulandı. Saat 10'da, 10.30'da falan İstanbul'a yola çıkacağım. Ve bu karara ben yaklaşık 4-5 önce vardım. Ve de bavulları daha yeni hazırladım. Daha yeni bitti. 5 dakika önce bitti bavulları hazırlamak. Sandalye alacağım dönüşte bir de. Şimdi çıkardığı sese bak. Kazı çalışması yapıyor sanki. Neyse. Ev bayağı dağıldı. Yani şurası göreceğiniz gibi zaten şuradan itibaren bir yıkıklık mıkıklık, perdede içe göçüklük var. Ondan sonra burası desen karışmış ortalık, darma duman, her yerden bir şey çıkıyor. Şurada sprey boya var. Nereden gelmiş belli değil. Bu niye var burada bilmiyorum yani. Bunun amacı ne burada? Niye var? <clears throat> Bunu kapat. Ondan sonracıma burada başka Furuka gazoz kapağı var şöyle. Buradan bu çıktı. Bunları ben çok seviyorum. Strafor'du değil mi bunun? Yok, strafor değil. Köpük müydü? Neydi bu ya? Ama bu biraz daha farklı. Sağlam yapmışlar. Böyle yapıyorsun, yırtılmıyor. Ondan sonra patlamıyor. Üstü şey yapınca çok da güzel patlıyormuş lan. Patır patır patır. Ben bunu sevdim ha. Tamam. Tamam, konuya döneceğim. <clears throat> Şimdi İstanbul'a gidiyorum. Bugün bu akşamdan itibaren. Yaklaşık bir hafta, hadi zorlasan böyle en geç 1,5 hafta. O da büyük bir ihtimalle bir hafta olacak ama yani <clears throat> en geç 1,5 haftaya Antalya'ya geri döneceğim. Bu süre içinde oyun videosu doğal haliyle gelemeyecek. Vlog gelebilir o konuda, telefon çünkü var yanımda, onunla çekerim bir şeyler. O yani iki tane falan gelir herhalde, yani zor şey en az konuşamıyorum şu an. Şu an konuşamıyorum. Oh, boğulacağım. Hala boğulacağım. Oyun videosu gelemeyecek, vlog gelebilir. Ondan sonra 1,5 hafta sonra ya da bir hafta sonra Antalya'ya döndüğüm zaman buraları bir toparladıktan sonra işleri falan yerine oturttuktan sonra, rayına oturttuktan sonra oyun videoları da kaldığımız düzenden devam edecek. Oh be! Of! Şurada iki cümleyi bir araya getiremedim, Allah kahretsin ya. Bant bile çıktı bak, gözünü seveyim. Görüyor musun? Bak bant bile çıktı bu. El alemin kulaklığı alır kafasına yapışır böyle kulaklık. Bizimki böyle yaptım mı böyle gidiyor işte. Böyle gidiyor kulaklık.
Ne dandik bir şey ya. Ne dandik bir şey. Of. Aa, çok uzattım ya. Vallahi çok uzattım. Tamam ben gidiyorum. Hadi gittim. Şak yapınca gideceğim. Haydi gittim. Ben.